Hedefe giden yoldan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sıfırdan dokuza matematik Tonguç yayınlarını inceleyeceğiz. Şöyle içine baktığımızda arkadaşlar, yan tarafta sizde konunun konu anlatımı, alt tarafta iki, ikişer tane e, soru ve çözümüyle birlikte verilmiş. Altta da çözgeç testleri verilmiş. Açmıştı bunlar. Yan tarafta ise beş altı civarı soru vermiş arkadaşlar. Bu soruların genelde dört beşi kolay, bir tanesi orta seviye olmak üzere arkadaşlar. Kitap bu şekilde arkadaşlar. Size bir şey de daha değinmek istiyorum. Fen liseleri için de uygun bu kitap arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tamamen fen lisesi konu anlatımı. Yan tarafta tamamen F L'ye bak. Bunlar fen lisesi anlamına gelmekte. Fen liseleri için de uygundur. Anadolu Lisesi'yseniz buraları boş vererek geçebilirsiniz. Kitap bu şekilde arkadaşlar. Ee, kitabın sayfa sayısı üç yüz bir sayfa. Kitabı arkada bulunan kare koddan aktive edebilir ve sorularına ulaşabilirsiniz. Etiket fiyatı ise otuz dört lira. Kitap bu şekildeydi. Daha çok Tonguç kitaplarının tanıtılmasını istiyorsanız kanala like atmayı unutmayın. Diğer videomuzda sıfırdan dokuza fizik olacaktır.